Semih Yalçın Genel Başkanımızı tehdit etme gafletinde bulunmuş. Bulanık kafayla rahat rahat konuşup ayık kafayla pişman olan sen. Hadsiz adam. Sen kim oluyorsun ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını tehdit ediyorsun? Şunu bil. Sen pespaye, ucuz tehditlerle birilerini sindirdiğini düşünebilirsin. Sen bir azmettirici olabilirsin. Ama biz de 101 yıldır senin gibi ucuz, pespaye tehditlerde bulunanlarla mücadele ediyoruz. Sen Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nı ağzına alırken bir değil bin kez düşüneceksin. O yüzden seni çok şey istediğimin farkındayım ama haddini bilmeye davet ediyorum. Genel Başkanımızı bırak tehdit etmeyi, adını bile ağzına alırken bir değil bin kez düşün Semih Yalçın.